Ee, anlat bakalım. Neden oraya ait olmadığını düşünüyorsun? Bir şey mi oldu?
Hayır. Bir şey olmadı aslında. Ama kendimi yabancı gibi hissediyorum. En ufak bir çağrışım bile olmadı. Tanıdığım birisi falan olsa belki bir faydası olur. Ama yok işte. Kimsem yok orada.
Umudunu kaybetme. Belki bir süre sonra evinle ilgili bir şeyler hatırlarsın.
Burası. Bu lokanta. Sen. Yani sizler. Hepiniz. Benim asıl hayatım burası.
Sen nasıl mutlu olacaksan öyle olsun tabii.
Orada olmayacağıma eminim.
Peki.
Eğer... Önce sen.
Yok yok sen söyle.
Yeniden üst katınızın kiracısı olsam... Ama bu sefer kirayı ödeyerek tabii ki. Eğer bunu kabul ederseniz dünyadaki en mutlu insan ben olurum.
Yine mi arıyorsun?
Lütfen teyze ya. Zaten sinirim tepemde.
İyi. Ne halin varsa gör. Seni bırakıp giden Ali'nin bir ömür yasını tut, tamam.
Ya arama Tülay ya. Arama.
Ne oluyor bu kıza? Niye açmıyor? Manyağa bak, engelledi beni.
Ben, ben yani çok isterim. Tabii eğer babamla...
Of, kollarım koptu vallahi. Ah, Ali hoş geldin oğlum.
Seyit amca alayım onları ben.
Yak yak dur. Ee, ne var ne yok? Alışabildin mi evine? E şey, e, yani, yani bir şeyler hatırlamaya başladın mı?
Maalesef Seyit amca. Yani çok zorladım kendimi ama hiçbir şey hatırlayamadım. Zaten oraya ait olduğumu hissetmiyordum.
Zümrüt ailenin olmadığını söyledi. E böyle olunca daha zor tabii. Ama bak ne zaman istersen gel. Yemeğini ye, çayını iç. E, sen yabancı değilsin ya. Heh.
Eksik olma Seyit amca. Zaten bütün aile hep bana yardımcı oldunuz. Hepiniz kol kanat gerdiniz bana.
Oğlum ne demek o ya? Kim olsa yapar.
Keşke. Keşke herkes sizin gibi olsa Seyit amca. Bütün dünya bugünkünden çok daha güzel bir yer olurdu. Buradan ayrıldıktan sonra sizin değerinizi çok daha iyi anladım.
O senin iyiliğin oğlum, o senin iyiliğin. Oh.
Seyit amca, eğer izniniz olursa tekrar burada, burada sizinle kalmak ve kaldığım işe devam etmek istiyorum.
Ee, şey, yani oğlum, hani bilmem ki, burası öyle devamlı kalmaya çok uygun bir yer değil. Yani ısıtması bir dert, kalması bir dert.
Eğer sizin için sorun değilse benim için hiç değil. Gerçekten burada kendimi çok rahat hissediyorum. Kiracı olarak tabii ki.
Şimdi e, madem istiyorsun tamam, kal o zaman. Ama kiracı olarak değil. Öyle para pul falan istemem ha bak. Duymamış olayım.
Allah razı olsun Seyit amca.
Tamam oğlum tamam ya tamam bak. Kızıyorum şimdi ama ha.
E, o zaman ben işime koyulayım. Usta.
<laughs> E hadi başla bakalım şunları taşı önce içeri. <laughs> Hadi kızım sen de bana bir çay getir. Ah. Oh.
İyileşeceksin kardeşim. Hepimiz yanındayız. Korkma, buradayız. Yanındayız.
İçeri giremezsiniz, dışarıda bekleyin.